Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Masterchef Türkiye'de veda eden isim bu sezona damga vuran Çağlar oldu. Çağlar'ın elenme sebebi aslında kötü yemek değilmiş. Elenme sebebi bambaşka çıktı. Duyanlar elenmesine resmen sevindi. Öncelikle Çağlar'ın elenmesine üzülen herkesin videoya bir beğeni bırakmalarını istiyorum. Sizce bu elemede Çağlar veda etmeyi hak etti mi? Fikirlerinizi bekliyorum. Gelelim elenmesinin altında çıkan o asıl sebebe. Haberimizin ayrıntılarına geçmeden önce Masterchef ve Survivor ile ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Keyifle izlenen yarışma programı Masterchef Türkiye'ye bu sezon tartışmasız damga vuran isimlerden biri Çağlar olmuştu. Zaman zaman şeflerin sinirlendiği Çağlar, izleyiciden her zaman destek görmüş, neşeli tavırlarıyla herkesin sevgisini kazanmıştı. Peki Çağlar yemek konusunda bu kadar başarılı olmasına rağmen neden erken elendi? Gelelim bu sorunun cevabına. iki bin yirmi beş sezonuna damga vuran Çağlar aslında kötü yemek yaptığı için değil, mental olarak çok yorulduğu ve sevilen isme birkaç televizyon programı teklifi geldiği için teklifleri değerlendirmek için programdan ayrılıyor. Siz de Çağlar'ı televizyonda görmek ister misiniz? Görmek isteyen herkesin videoya bir beğeni bırakmasını istiyorum. Survivor ve Masterchef bilgileri için takipte kalın, hoşça kalın arkadaşlar.